Geldiniz. Değerli konuklar, şimdi de gözler üzerine bestelenmiş şarkılara geçiyoruz. geçiyoruz. Biliyorsunuz gözler, dünya ile irtibatımızı kuran ilk vasıta olup, düşüncenin, duygunun açığa vurulduğu penceredir. Halk edebiyatından divan edebiyatına, çağdaş edebiyata kadar her nesil göz üzerine sayısız şiirler yazmıştır. Söz söylemeden konuşmak ancak göze özgüdür. Göz sessiz, sözsüz bir dil makamındadır. Dudakların bitiremediği cümleleri gözler tamamlar. Tıpkı konserimizin temasında olduğu gibi, gözlerdedir aşkın sözleri. Evet, şair Nurullah Genç ise bir şiirinde gözleri o kadar güzel anlatmış ki, Nurullah Genç'in bu şiirini arkadaşımız Hasan Karabağlı'nın güzel yorumu ile dinleyeceğiz. Serhan Duran, keman taksimi eşliğinde.
Yüreğimden fışkıran bir ah mıdır gözlerin? Beni benden koparan eyvah mıdır gözlerin? Bu gözler o aydınlık, o güzel gözler değil, yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin? Ses midir aynalarda çarpan kulaklarıma? Kürdül icazkar mı, segah mıdır gözlerin? Arif Bey'i, Itri'yi ömür boyu inleten, Nihavent mi, Sultan-ı Yegah mıdır gözlerin? Kubbesinde yitirdim zaman duygularımı. Akşam mıdır, gece midir, sabah mıdır gözlerin? Ruhumu baştan başa acılarla dokuyan, beynimi kurşunlayan silah mıdır gözlerin? Her köşede zifiri bir silüet bırakan, gönül memleketinde seyyah mıdır gözlerin? Renkler avare, sitem başıboş kuytularda, mavi midir, yeşil mi, siyah mıdır gözlerin? Yoksa yalancı mıdır, günah mıdır gözlerin?